Zamanda kimi arayabilirim? Kim olabilir? Ne yapacağım ya?
Böyle bir olay hemen haberlere çıkmaz ama herhalde, değil mi?
Yok, hiç sanmıyorum. Ama eğer birisi plakayı gördüyse o zaman adresimizi bulabilirler ve o zaman polis gelebilir. Onu biliyorum.
Oğlum, etrafta kimseyi gördün mü? Var mıydı birileri falan?
Kimse yoktu. Sokakta karanlıktı yani.
Of, peki hastaneleri arasak bir şey öğrenebilir miyiz çocuğun durumuyla ilgili?
Evet. Evet, o olabilir.
Yok yok, öyle bir şey yapmayalım. Şimdi arayıp soracaksınız falan, insanlar kuşkulanacaklar. Görmedim kimseyi diyor işte çocuk. Karıştırmayalım boşu boşuna.
Anne ben de öğrenmek istiyorum. O çocuğa ne oldu? Öldürdüm mü, öldürmedim mi öğrenmek istiyorum.
Tamam o zaman hadi gel civardaki hastanelere bakalım. Hadi yürü.
Ben de geliyorum.
Hayır Şevval, sen hiçbir yere gelmiyorsun. Ben sana haber veririm önemli bir şey olursa.
Tek başına bisiklet sürmek istemişti. Fırına gidecekti. Ben de salak gibi izin verdim işte. Sonra yan sokakta buldum. Araba çarpıp kaçmış galiba.
Kaza anını gören olmuş mu peki?
Yok, o sırada kimse bir şey demedi. Ama o şerefsizin bir an önce bulunup cezalandırılmasını istiyorum abi.
Elimizden geleni yapacağız. Şuraya imzalar mısınız?
Siz de yaralanmışsınız. Kavga falan mı ettiniz?
Aa, evet, arkadaşlarla bir kavgaya karıştık da önemli bir şey yok, hallettik.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ömer. Emel nasıl? Emel iyi mi?
Sakin ol. Gelirken benimle konuşuyordu. Kolum ağrıyor abi dedi. Tamam, bir şey olmayacak.
Konuşuyordu değil mi?
Vallahi konuşuyordu Asiye, vallahi konuşuyordu.
Tamam. Tamam konuşuyoruz. Tamam. Senin yüzünün gözünün haline kavga mı ettin?
Geri zekalı Sarp iki arkadaşını alıp saldırdı bana işte. Okulda olanların intikamını aldı güya.
Niye böyle bir şey yaptı ya? Tamam gel bir pansuman falan yaparlar belki seni de götürelim.
Asiye şimdi hiç sırası değil. Emel bir çıksın sonra hallederiz, tamam mı?
Bu gece hiç yaralı bir kız çocuğu gelmemiş buraya.
Baba belki bir şey olmamıştır. Kalkıp eve gitmiştir o kız.
Biz yine de emin olalım. Buraya yakın bir hastane daha var. Oraya da bakalım.
Emel iyi değil mi? Bir şey yok.
Lütfen iyi değil ya ne olur.
Sakin olun çocuklar. Kardeşiniz gayet iyi.
Ablam.
Abim? İyi misin?
İyiyim abi bak. Doktor abla bana robot kol yaptı.
İki kırık vardı kolunda. Doktor hanım alçıya aldı. Şimdilik kontrol amaçlı olarak beyin tomografisi çektireceğiz. Herhangi bir sorun olmazsa taburcu edebiliriz.
Bizim gelmemiz gerekiyor mu?
Kısa sürecek işimiz. Gerek yok şu an için.
Sen iyi misin abi?
Sen beni merak etme fıstığım, ben iyiyim. Tamam mı? Bir şeyim yok benim. Biz seni burada bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolu kırılmış.
Vallahi buna da şükür Asiye. Emel öyle yerde gördün mü? Bisiklet bir yerde, kendi bir yerde. Ömrümden ömür gitti ya.
Çarpan kişi de kaçmış. Küçücük çocuk ya. Bir insan bunu nasıl yapar?
Bulacağım onu. Bulacağım. Ama önce Sarp'la ilgilenmem lazım. O gelip bana saldırmasaydı ben Emel'in peşini bırakmazdım. Bunların hiçbiri de olmazdı.
Hayır Ömer, kimseyle kavga etmeyeceksin. Bunun sonu yok, anlamıyor musun ya? Sen Sarp'ı döv, sonra o seni dövsün. Sonra sen yine onu döv, suratının haline bak. Bak söz ver bana, kimseye bulaşmayacaksın. Ömer yüzüme bak.
İyi tamam. Bulaşmayacağım.
Gel bir kaşını gözünü gösterelim. Kanıyor hala, gel. Gel.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Akbaba Mahallesi dedin değil mi?
Evet.
Tamam, bir kız çocuğu getirmişler. Bisiklete binerken araba çarpmış. Bulduk.
Burada yani. Nasılmış durumu?
Gayet iyi. Sadece kolunu alçıya almışlar. Hayati bir risk durumu söz konusu değil.
Oh çok şükür, çok şükür.
Al benden de o kadar. Yalnız sen cezalısın. Araba kullanmak yok bir süre, tamam mı? Sağını soluna bakmayı öğrendikten sonra tekrar alırsın arabayı.
Tamam baba, sorun değil. Ne yapacağız şimdi?
Hemen buradan çekip gideceğiz. Kız böyle seni görür de hatırlar falan. Risk almayalım. Hadi yürü.
Beyin kanaması riskinden korkuyordum açıkçası. Ama tomografisi temiz çıktı. Güzel kızımız kazayı ucuz atlatmış. Alçı biraz kolunu kaşındırabilir. Onun için şimdiden kusura bakma Emel'ciğim.
Yok hiç kusura bakmam.
Bu durumda hastanede kalmasını gerektirecek bir şey yok. Taburcu kağıtlarını imzaladım ben. İstediğiniz zaman Emel'i evine götürebilirsiniz.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Baba bir dakika. Bunların ne işi var burada?
Ömer ve kardeşleri değil mi o?
Evet onlar. Baba ben Ömer'in kardeşine çarpmış olabilirim.
Ne? Aferin sana. Aferin, iyi halt yemişsin. Hemen gidelim buradan.
Prensesim. Bak Asiye ablan aradı. Koşarak geldim biliyor musun? Böyle uçtum. Artık bundan sonra bizim köftelerin adı uçan köfte olacak. Tamam. Sen nasılsın bir tanem, iyi misin?
Yani iyiyim.
Oğlum senin bu yüzünün hali ne?
Sokakta iki üç serseriyle kavga etmiş.
Aynen öyle. Önemli bir şey değil.
Nasıl önemli bir şey değil ya? Atla arabaya gidiyorsun.
Ya oğlum önemli değil. Ben takılmıyorum, sen de takılma. Bitti gitti işte.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi kalkalım abiciğim.
Mahalle mahalle değil ki. Çarpan çarpana, döven dövene. Merkür mü, retro mu ne? Uzay. Vallahi bir gitsin artık ya. Vallahi bir gitsin.
Ay kolum.
Dikkat et.
Oturdun mu?
Gerçekten inanamıyorum. Yani koca İstanbul'da bula bula Ömer'in kardeşini buldun çarpacak. İnanılır gibi değil ya. Ne işin vardı senin onların mahallesinde?
Sabah okulda canını sıktı. Ben de dersini vermeye gittim.
Aferin. İyi halt etmişsin. Ömer inşallah duymaz yani kardeşine çarptığını. Rahat durmaz çünkü. Sakin bir çocuk değil o. Başka kimse görmedi değil mi?
Kimse yoktu baba. Sokak bomboştu işte.
Bak bu olaydan kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı Sarp? Anladın mı beni?
Okul grubumda paylaşmak için fotoğraf çektim.
Ya manyak mısın sen ya? Sil şunu. Sil şunu ya. Ne yapıyorsun sen ya? Sil çabuk. Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç kimseye söylemeyeceksin bak. Yarın da hiçbir şey olmamış gibi okula gideceksin. Tamam?
Araba?
Arabayı ben hallederim. Bak bir daha söylüyorum. Hiç kimseye bu olaydan bahsetmeyeceksin. Anladın mı beni?
Tamam.
İnşallah anlamışsındır.